otuz bir Ocak Koç burcu. Bugün enerjiniz yüksek ve motivasyonunuz güçlü olacak. İş veya okul ortamında inisiyatif almak ve yeni projelere başlamak için uygun bir gün. Sosyal ilişkilerde kendinizi açık ve samimi ifade etmek, çevrenizde bağlarınızı güçlendirecek. Duygusal anlamda sevdiklerinizle vakit geçirmek size keyif verecek. Öğleden sonra kısa bir mola verip kendinize zaman ayırmak, zihinsel olarak rahatlamanızı sağlayacak. Günün sonunda keyif aldığınız bir aktivite veya küçük bir ödül, enerjinizi dengeleyecek ve günü pozitif tamamlamanızı sağlayacak. Boğa, bugün sakin ve huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. İş veya okul hayatında planlı ve kararlı olmak, başarıyı beraberinde getirecek. Maddi konulara odaklanmak ve geleceğe dair adımlar atmak için uygun bir zaman. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, moralinizi yükseltecek ve enerjinizi artıracak. Kendinize küçük hediyeler almak veya keyif aldığınız aktiviteleri yapmak ruhunuzu besleyecek. Sabırlı olmak ve ani kararlar vermemek, uzun vadede size avantaj sağlayacak. Sağlığınıza özen göstermek ve yeterince dinlenmek bugünün önemli noktalarından. İkizler, bugün zihniniz hızlı çalışacak ve yeni fikirler üretebilirsiniz. İnsanlarla iletişim kurmak ve sohbet etmek size keyif verecek. İş veya okul hayatında kendinizi ifade etmek için fırsatlar çıkabilir. Sosyal çevrenizden destek almak motivasyonunuzu artırabilir. Öğleden sonra biraz sakinleşmek ve kendinize zaman ayırmak ruhunuzu dinlendirecek. Duygusal anlamda çevrenizde daha samimi ilişkiler kurabilirsiniz. Yeni projelere başlamak veya hobilerinize yönelmek için uygun bir gün. Günün sonunda kısa bir yürüyüş veya keyif aldığınız bir aktivite, enerjinizi dengelemeye yardımcı olacak. Yengeç. Bugün duygusal olarak hassas olabilir ve sevdiklerinizle bağlarınızı güçlendirmeye odaklanabilirsiniz. Ev veya aile ortamında küçük ama değerli gelişmeler yaşanabilir. İş veya okul hayatında sorumluluklarınızı planlı şekilde yerine getirmek sizi stresten koruyacak. Dostlarınızla konuşmak veya fikir alışverişinde bulunmak moralinizi yükseltecek. Kendinize zaman ayırmak, hobilerle ilgilenmek veya doğada vakit geçirmek ruhunuzu besleyecek. İçsel sezgileriniz güçlü.
Önemli kararları alırken kalbinizi dinleyin. Günün sonunda kısa bir dinlenme sizi rahatlatacak. Aslan, bugün kendinizi enerjik ve kararlı hissedeceksiniz. Liderlik yetenekleriniz ön plana çıkacak ve çevrenizdekileri etkileyebilirsiniz. İş veya okul hayatında sorumluluk almak başarı getirecek. Sosyal ilişkilerde pozitif bir etki yaratabilirsiniz. Duygusal anlamda kendinizi ifade etmek kolay olacak, sevdiklerinizle vakit geçirmek keyif verecek. Yeni projelere başlamak veya yaratıcı fikirlerinizi paylaşmak için uygun bir gün. Kendinize güveninizi koruyun ve kararlarınızı cesurca verin. Günün sonunda keyif aldığınız bir aktivite, enerjinizi dengeleyecek. Başak, bugün detaylara dikkat etmek ve planlı olmak size avantaj sağlayacak. İş veya okul hayatında sorumluluklarınızı yerine getirmek başarı getirecek. Sağlığınıza özen göstermek, düzenli beslenmek ve kısa molalar vermek ruhsal olarak iyi hissettirecek. İnsanlarla iletişim kurarken nazik ve anlayışlı olmak ilişkilerinizi güçlendirecek. Öğleden sonra kendinize zaman ayırmak ve rahatlatıcı aktiviteler yapmak iyi gelecek. Günün sonunda yaptığınız işleri gözden geçirmek kendinizi daha huzurlu hissettirecek. Terazi, bugün ilişkiler ve sosyal hayat ön planda olacak. İnsanlarla iletişim kurmak ve işbirliği yapmak size avantaj sağlayacak. İş veya okul ortamında dengeli ve uyumlu olmak olumlu sonuçlar doğuracak. Sevdiklerinizle vakit geçirmek ve onları dinlemek ruhunuzu besleyecek. Kendinizi ifade ederken nazik ve açık olmak yanlış anlaşılmaları önleyecek. Günün ikinci yarısında kendinize zaman ayırmak ve keyif aldığınız aktiviteleri yapmak önemli. Karar verirken hem mantığınızı hem de duygularınızı dikkate almak sizi doğru sonuçlara götürecek. Akrep, bugün içsel gücünüz ve kararlılığınız ön planda olacak. İş veya okul hayatında önemli adımlar atmak için uygun bir gün. Duygusal anlamda derin bağlar kurmak ve sevdiklerinizle vakit geçirmek size iyi gelecek. Gizli yeteneklerinizi ortaya çıkarmak ve projeler üzerinde çalışmak motivasyonunuzu artıracak. Kendinizi ifade etmekten çekinmeyin, fikirleriniz değerli. Günün sonunda kendinize küçük ödüller vermek hem moralinizi hem de enerjinizi yükseltecek. Sabırlı ve kararlı olmak, uzun vadede sizi başarıya taşıyacak. Yay.
Bugün maceracı ruhunuz ön planda olacak ve yeni deneyimlere açık olacaksınız. Sosyal ilişkileriniz hareketli olacak, yeni insanlarla tanışabilir ve fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. İş veya okul hayatında fırsatlar çıkabilir, esnek ve açık fikirli olmak size avantaj sağlayacak. Duygusal anlamda kendinizi ifade etmekten çekinmeyin, samimi yaklaşım her şeyi kolaylaştıracak. Kendinize zaman ayırmak ve hobilerinize yönelmek ruhunuzu besleyecek. Günün sonunda kısa bir yürüyüş veya keyif aldığınız bir aktivite, enerjinizi dengeleyecek. Oğlak, bugün sorumluluklar ve planlama ön planda olacak. İş veya okul hayatında kararlı ve disiplinli olmak başarı getirecek. Maddi konulara dikkat etmek ve gelecek planları yapmak uygun bir zaman. Sosyal ilişkilerde anlayışlı ve sabırlı olmak, çevrenizde uyumu artıracak. Kendinize zaman ayırmak ve rahatlatıcı aktiviteler yapmak enerjinizi dengede tutacak. Günün ikinci yarısında yaptığınız işleri gözden geçirmek ve eksikleri tamamlamak ruhsal olarak iyi hissettirecek. Kova burcu, bugün yaratıcı fikirler ve yenilikçi düşünceler ön planda olacak. İş veya okul ortamında farklı bakış açıları sunmak size avantaj sağlayacak. Sosyal ilişkilerde açık ve samimi olmak çevrenizde bağlarınızı güçlendirecek. Yeni projelere başlamak veya hobilerinize yönelmek motivasyonunuzu artıracak. Duygusal anlamda sevdiklerinizle vakit geçirmek ve onları dinlemek ruhunuzu besleyecek. Günün sonunda kısa bir dinlenme veya keyif aldığınız aktivite enerjinizi dengeleyecek. Balık, bugün hayal gücünüz ve sezgileriniz ön planda olacak. İş veya okul hayatında yaratıcı çözümler bulabilir ve farklı fikirler üretebilirsiniz. Sosyal ilişkilerde empati ve anlayış ön planda olacak, sevdiklerinize destek olmak size iyi gelecek. Kendinize zaman ayırmak, hobilerinize yönelmek veya doğada vakit geçirmek ruhunuzu besleyecek. Günün sonunda küçük bir ödül vermek veya keyif aldığınız bir aktiviteye yönelmek motivasyonunuzu artıracak. İçsel sezgilerinize güvenmek, önemli kararlar alırken size rehberlik edecek.